Herkese merhaba. Geleneksel tarihe göre Yeni Zelanda, dünya üzerinde insanlar tarafından yerleşilen son büyük kara kütlesi olarak kabul edilir. Güneybatı Pasifik Okyanusu'nda bulunan bu uzak ada, ilk Polinezyalılar olan Maorilerin milattan sonra bin üç yüz civarında bölgeye gelmesine kadar tamamen ıssızdı. Ancak Yeni Zelanda'nın kuzey adasında bölgenin antik tarihine dair yerleşik anlayışımızı tamamen sarsabilecek dikkate değer bir keşif yapıldı. Kaimanawa Sıra Dağları'nın yoğun bitki örtüsü içinde Kaimanawa Duvarı olarak bilinen büyük bir megalitik yapı yer alır. Bu yapı birbirine o kadar hassas bir şekilde yerleştirilmiş taşlardan oluşur ki kökenleri hakkında ciddi bir tartışmayı ateşlemiş ve Yeni Zelanda'nın tarih öncesi geçmişine dair anlayışımıza meydan okumuştur. Duvarın kendisi sıkı bir şekilde yerleştirilmiş bir dizi devasa taşla karakterize edilir. Bu taşlar o kadar büyüktür ki bazı tahminler her birinin birkaç ton ağırlığında olduğunu gösterir. Ayrıca yakın zamanlarda yapılan araştırmalarda yapının üç yüz otuz bin yıllık olduğu ve sıkıştırılmış kum ve külden oluşan volkanik bir taş olan ignimbritten yapıldığı belirlenmiştir. Böyle bir taşın çıkarılabileceği en yakın nokta ise duvarın kendisine beş kilometre uzaktadır ve bu husus böyle bir yapıyı bir araya getirmek için gereken gelişmişlik düzeyine ilişkin bir takım spekülasyonların önünü açmıştır. Öte yandan daha yakından incelendiğinde taşların dizilişinin neredeyse geometrik bir keskinlik ortaya çıkardığı görülüyor. Taşlar, doğal kaya oluşumlarında nadir görülen düz çizgiler ve açılarla kasıtlı bir desen oluşturacak şekilde hizalanmış. Bu tuhaf düzenleme sistemi, duvarın bir kısmı hala keşfedilmemiş olan büyük bir megalitik yapının kalıntıları olabileceğini düşündürüyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında arkeolog Barry Brailsford, duvarla ilgili kapsamlı bir araştırma başlattı. Brailsford, sitenin tam olarak kuzeye baktığını ve bunun tesadüf olmayacak kadar dikkat çekici bir özellik olduğunu belirtti. Yani eğer arkanız duvara dönük bir şekilde durursanız tam olarak kuzeye bakıyorsunuz demektir. Pekala, bu önemsiz bir şeymiş gibi görünebilir. Ancak tarihi yapılarla ilgili bir detay her şeyi değiştiriyor. Şöyle ki Giza piramitleri, Stonehenge, Chichen Itza ve daha pek çok antik megalitik alan kuzeye bakacak şekilde inşa edilmiştir. Bir diğer yandan Brailsford araştırması sırasında bölgedeki taş blokların doğal olmadıklarını ve bunların hassas bir şekilde kesilip istiflendiği sonucuna vardı. Bu sansasyonel keşifler oldukça önemliydi. Öyle ki çalışmalardan kısa süre sonra New Zealand Listener'da megalit gizemi, Kaimanawa Orman Parkı'ndaki dev taşlar eski bir Yeni Zelanda kültürünün kanıtı mı başlıklı bir makale yayınlandı. Brailsford yazısında şu ifadelere yer verdi. Taşların kesilmiş olduğuna şüphe yoktu. Ön duvarda görülen dört taş bir nokta altı metre boyunda ve bir metre genişliğindeydi. Buna ek olarak yapının yüzeyi esrarengiz bir şekilde pürüzsüzdü. Yani testere ya da keser izi yoktu. Blokların birleştiği yerlerdeki aralıklarsa son derece inceydi. Tepenin daha yukarısındaki diğer taşların üst kısımları ise çıkıntılıydı. Bu da tepede daha geniş bir yapının gömülü olduğunu düşünmemize yol açtı.
Waita'lar, Yeni Zelanda'nın erken dönem tarihi hakkındaki tartışmalarda sıklıkla bahsedilen bir halktır. Ancak bu insanlara dair tarihi hikayeler ana akım akademik çerçevelerde pek kabul görmez. Ancak akademik olmayan bazı kaynaklara göre Waita'lar Yeni Zelanda'daki ilk yerleşimcilerdi. Ayrıca Barry Brailsford da Waita'ların Yeni Zelanda'ya Maorilerden çok önce yerleştiğini düşünen bir tarihçiydi. Hatta başlangıçta yapıyı onlara atfetmişti. Bu bilim insanı bazı Waitaha yaşlılarıyla konuşarak onlara yapının kökenini sordu. Kendisine söylenenler karşısında ise şaşkına döndü. Bir açıklamasında Brailsford şunları söyledi. Yaşlıları buraya getirdim. Onlara bu duvarı gösterdim ve yapıyı kimlerin yaptığını sordum. Bu insanları tanıyoruz ama bizden çok ileride oldukları kesin şeklinde cevap verdiler. İlginç bir şekilde Maoriler hiçbir zaman bu megalitik yapının inşasını üstlenmek istememişlerdi. Brailsford birkaç yıl sonra verdiği bir röportajda bu durumu şöyle anlattı. Bilim insanına bu duvarın insan yapımı olduğundan nasıl bu kadar emin olduğu sorulmuştu. Bloklar çok düzgün çünkü duvar batıya doğru çökmeye başlıyor. Bloklar birbirinden ayrılıyor. Her yerde boşluklar var. Aşağı inebiliyorsunuz ve her bloğun arkasından baktığınızda düzgün bir şekilde kesilmiş diğer blokları da görebiliyorsunuz. Bu blok sayısı dokuza ulaşıyor. Bunun üzerine röportajı yapan kişi ancak İrlanda'daki devler geçidi gibi doğal olduğu kanıtlanan yerler de var. Yani büyük kare blokların doğal bir şekilde oluşması mümkün değil mi dedi. Brailsford, pekala bu doğru ancak burada bazalt kristalleriyle karşı karşıyayız. Bu tür bir volkanik çekirdek soğudukça bu altı ya da sekiz kenarlı kristallere evriliyor. Aslında Mikronezya'da Nan Madol adında bu şekilde devasa bir şehir kurulmuş. Dünyadaki tüm antik megalitik alanları ziyaret eden araştırmacı ve yazar Brian Forster, Kaimanawa Duvarı'na hayran kalmış ve burayı ziyaret ederken yapının bölgedeki tek taş çıkıntı olduğunu ve alanın otuz iki kilometrelik yarıçapı içinde başka tek bir taş bile keşfetmediğini belirtti. Ayrıca garip bir şekilde yassı taş blokların Cusco'da incelediği bloklara çok benzer bir şekilde yerleştirildiğini de belirtti. Masif taş blokların kesilip harç kullanılmadan birleştirilmesi yalnızca Peru'da değil, Mısır gibi dünyanın diğer yerlerinde de görülen ileri bir antik inşaat tekniğidir. Görünüşe göre bu yıkılmaz çokgen duvar işçiliği, taşları çıkarmak, taşımak, oymak veya yerleştirmek için yeterli alete sahip olmayan ve aynı zamanda birbirleriyle iletişim kurmaları da imkansız olan kültürler tarafından benzer bir şekilde geliştirilmiş. Birçok insan, yakın geçmişte yaşayan medeniyetlerin aslında bu yerleri miras aldıklarına ve onları inşa ederken muhtemelen bir tür felaket nedeniyle zamanın bir noktasında yok olan, küresel ve teknolojik olarak gelişmiş eski bir medeniyetin parçası olduğuna inanıyor.
Kaimanawa duvarına geri dönecek olursak, üst taşlarda da tutarlı bir eğimin olduğunu görebiliyoruz. Yapının diğer tarafına kadar ilerlendiğinde ise kayaların üzerindeki eğimli kenarların aynı olduğu gözlemleniyor. Yakından incelendiğinde ilk blok grubunun arkasında mükemmel bir boşlukla ayrılmış daha fazla katman olduğu ortaya çıkıyor. Her bloğun yüzeyi sanki kesilmiş gibi pürüzsüz. Ancak başka gizemler de var. Yapının insan yapımı olduğunu gösteren en önemli keşiflerden biri, alt blokların bazılarının hassas bir şekilde kesilmiş girintilere sahip olması, bu girintilerin üstteki blokların kaymasına izin vermesi ve her iki blok setini etkili bir şekilde birbirine kenetlemesiydi. Alt blok muhtemelen milattan sonra yüz seksen altıdaki yıkıcı bir patlama ya da depremden sonra yerinden çıkmıştı ve bu da kaymasına neden olmuştu. Dahası yapının bir bölümünün alt kısmında kare kenarlı, pürüzsüz kaya yüzeyleri de vardı. İlginçtir ki aynı şey sitenin başka bir bölümünde de keşfedilmiştir. Duvarın bir kısmında başka bir zemin yüzeyinin keşfi ilgi çekici bir özelliği ortaya çıkardı. Alanda çalışan arkeologların sözleri şu şekildeydi. Dokunduğunuzda zeminden içi boş bir ses çıkıyordu. Bu da normal bir zeminle karşı karşıya olmadığımız anlamına gelebilirdi. Yapının altında potansiyel olarak bir oda olabileceğini düşündük. Kaimanawa duvarının etrafındaki alanın nispeten düz olduğu göz önüne alındığında, bazı insanlar duvarın arkasındaki eşit eğimli dik tümseyin devasa bir piramidal yapıyı gizleyebileceğini öne sürdüler. Tepenin bir tarafında daha fazla taş blok görülüyordu. Görünüş olarak duvardaki bloklara benzeyen bu bloklar yüksek derecede simetri sergiliyor ve tepeden hassas bir hizalamayla iniyorlardı. Dikkat çekici bir şekilde bu taşların düzenlendiği açı tepenin genel eğimini de yansıtıyordu. Ve bu parçanın hemen yanında aynı eğim derecesine sahip başka bir küçük taş blok daha vardı. Ancak kısa bir mesafe ileride daha önce gözlemlenenlerle aynı simetri ve hizalamayı sergileyen üçüncü bir parça daha gün ışığına çıkarıldı. Ek olarak bu parça ana yapıda görülen eğimli kenarlara da sahipti, eğim açısı diğer taşlarla hemen hemen aynıydı. Pekala, bu tutarlılık sitenin gerçek doğası hakkındaki şüpheyi daha da alevlendirmişti. Peki duvar basit bir taş yapıdan çok daha karmaşık bir şey olabilir miydi? Amerika'da keşfedilenlere benzeyen eski bir piramitle mi karşı karşıyaydık? Bu noktada Amerika'daki piramitlerin çoğunun tamamen toprak ve bitki örtüsüyle kaplı olması nedeniyle başlangıçta doğal oluşumlardan ayırt edilemez bir halde olduğunu belirtmemizde fayda var. Örneğin Teotihuacan'daki son derece sıradan tepelere benzeyen piramitleri ele alalım. Ayrıca Tikal'deki tapınak piramidi, Yeni Zelanda'da Kaimanawa duvarında gözlemlediğimiz şeye çok benzer şekilde yapısının yalnızca küçük bir kısmını açığa çıkarmış.
iki bin on dokuz yılında Turehu Yeni Zelanda kanalında bir araştırma yayınlandı. Araştırma dahilinde yere nüfuz eden radar kullanımıyla dikkat çekici bir keşif yapılmıştı. Bu resimde gösterildiği gibi beyaz şeridin neredeyse iki veya üç metre altındaki yerde yüzeydeki duvara karşılık gelen desenin aynısı bulunuyordu. Bu da yerin altında daha büyük ignimbrit blokların istiflendiği ve burada da aynı inşaat modelinin kullanıldığı anlamına geliyordu. Ek olarak alanda sert bir riyolit kayanın yüzeyinde ilginç kaya yarıkları olduğu da görülebiliyordu. Tüm bu bilgiler bir araya getirildiğinde yapının basit bir duvardan çok daha fazlası olduğunu görebiliyoruz. Peki tam olarak neyle karşı karşıyayız? Silika içeriği yüksek volkanik kayaların genellikle jeolojik fayların olduğu bölgelerde bulunduğunu ve güçlü manyetik alanlarla ilişkili olduğunu biliyor olabilirsiniz. Bu tür taşların üzerinden akan suyun varlığı, silikanın özelliklerinden yararlanarak elektrik akımları üretebilir. Güçlü manyetik ve yersel enerjileriyle bilinen bir fay hattı üzerindeki konumu yapının dünyanın doğal kuvvetlerinden yararlanan bir çeşit enerji deposu olarak hizmet edebileceğinden bahsedilmesine yol açtı. Peki tüm bunlar doğruysa neden bu alan gerektiği gibi kazılmamıştı? Aslında tüm bulgulara rağmen Yeni Zelanda hükümeti yapının Maori'den çok önce Yeni Zelanda'ya yerleşmiş olan gelişmiş bir antik uygarlığın eseri olduğu fikrini reddetmiştir. Ayrıca yapının önüne yerleştirilen tabelada da görebileceğiniz gibi hükümet alanda herhangi bir arkeolojik kazı yapılmasını da yasaklamıştır. Yani evet, yetkililer resmi olarak bölgenin uzun zaman önce meydana gelen volkanik aktivitenin bir yan ürünü olan doğal bir oluşumdan başka bir şey olmadığını söylüyorlar. Peki düzgün bir kazı yapılmadan nasıl bu kadar emin olabiliyorlar? Ya da neden alanda herhangi bir arkeolojik çalışma yapılmasını yasakladılar? Aslında bunu yapmalarının çok iyi bir nedeni var. Sitenin ileri bir medeniyet tarafından inşa edildiği fikrini reddetmeleri politik olarak doğru bir yaklaşım. Birçok ülke gibi Yeni Zelanda'da sömürge geçmişini aklamak için yerli halkın, yani Maorilerin haklarını, geleneklerini ve tarihlerini korumanın zorluklarıyla boğuşuyor. Öyle ki Avrupalıların on sekizinci yüzyılda bu bölgelere ulaşmasının etkileri günümüzde hala hissedilen önemli bir değişim, çatışma ve kültürel alışveriş döneminin başlangıcına işaret ediyor. Öte yandan bugün bile Yeni Zelanda'daki yerli Maori halkı çeşitli kabileler ve alt kabileler halinde örgütlenmişlerdir. Kabilelerin tam sayısı ise onları nasıl tanımladığınıza bağlı olarak değişebilir. Ancak Yeni Zelanda'da yüzün üzerinde kabile olduğunu söyleyebiliriz. Her kabilenin kendine ait sosyal ve politik yapısı, tarihi ve ülkenin belirli bölgeleriyle bağlantısı vardır. Dolayısıyla Yeni Zelanda onlarca yıldır yerli halkın tarihi mağduriyetlerini gidermek ve kabile toprakları üzerindeki haklarını tanımak için önemli bir süreçten geçiyor.
Aslında bu süreç, kraliyetin bin sekiz yüz kırkta imzalanan Waitangi Antlaşması'nda verilen sözleri ihlal eden eylemleri veya ihmalleriyle ilgili olarak Maoriler tarafından ileri sürülen iddiaları araştırmak ve bunlara ilişkin çözümler bulunmak üzere bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulan Waitangi Mahkemesi aracılığıyla kolaylaştırılmaktadır. Yani yerliler resmi olarak da bu süreçte yer alıyorlar ve Yeni Zelanda hükümetiyle çeşitli anlaşmalara varıyorlar. Aslında arazi haklarını tanıma ve tarihsel sorunları çözme süreci günümüzde hala devam ediyor. Hatta güncel olarak birçok kabile anlaşılan bölgeler üzerindeki yerleşimlerini tamamlamış. Bazıları ise hala müzakerelerin çözüme ulaşmasını bekliyor. Bu bağlamda arkeolojik keşifler ve tarihi alanların yorumlanması son derece hassas konular haline gelebilmektedir. Öyle ki tarihin, kültürel alanların ve eserlerin anlatılma şeklinin ulusal kimlik, kültürel miras ve hatta siyasi ve yasal haklar üzerinde etkileri olabilir. Kaimanawa'daki megalitik alanın gizemli doğası ve kökenleri hakkındaki tartışmalar göz önüne alındığında da hükümetin neden belirli adımlar attığı anlaşılabiliyor. Bazı bireyler ve gruplar, Yeni Zelanda'daki Maori öncesi bir insan varlığını öne süren teorilerin detaylı bir şekilde incelenmesinin siyasi düşüncelerden etkilenebileceğini öne sürüyorlar. Yani böyle bir taş duvar, ülkede önemli bir siyasi etnik bölünmeye neden olabilir ve potansiyel olarak toprak taleplerini ve hükümetin yerli halka vereceği tazminatları etkileyebilir. Kaimanawa Duvarı'nın sadece doğal bir oluşum olduğu resmi olarak reddedilse de bazı araştırmacıların sunduğu argümanlar ve gözlemler daha karmaşık bir kökene işaret ediyor. Ve daha önce olduğu gibi ana fikir bu yapının tesadüfi bir oluşumdan fazlası olabileceği yönünde. Peki eğer Yeni Zelanda yetkilileri statükoyu korumak için bu kadar tartışmalı bir alanı bu kadar kolay bir şekilde göz ardı edebiliyorsa, Yeni Zelanda'da eski bir uygarlığın var olduğunu nasıl kanıtlayabiliriz? Yeni Zelanda'nın yaklaşık dokuz yüz yıl önce Maorilerin gelişine kadar ıssız kaldığı fikri, özellikle Pasifik'teki yoğun insan varlığı göz önüne alındığında pek mantıklı görünmüyor. Ana akım arkeolojik kanıtlar ve aborjin mitolojisi, Avustralya'da kırk bin yıldan fazla bir süredir yerleşim olduğunu ve Paskalya Adası gibi uzak yerlerin bile zengin bir insan yerleşimi geçmişine sahip olduğunu gösteriyor. Bu arka plan göz önüne alındığında Yeni Zelanda adalarının dokuz yüz yıl öncesine kadar keşfedilmemiş olduğu fikri kulağa mantıklı gelmiyor. Buna ek olarak Maori folklorunda konuyla ilgili hikayeler de var. Bu hikayeler arasında kabilelerin Yeni Zelanda'ya gelme nedeni bile yer alıyor. Bu yolculuk Güney Adası'nda bulunan çok değerli bir nefrit yeşimi olan Greenstone Pounamu'ya ulaşmak için yapılmıştı. Bu bilgi ise bazı soruları gündeme getiriyor. Eğer Yeni Zelanda o dönemlerde el değmemiş bir yerse ilk Maoriler veya onların Polinezyalı ataları yeşil taşın varlığını ve yerini nasıl öğrenebildiler? Yani bu anlatı Yeni Zelanda ve kaynakları hakkındaki bilgilerin birileri tarafından yayılmış olabileceğini kanıtlayabilir. Ancak asıl soru şu: bu eski çağlarda Yeni Zelanda'da yaşayan bir medeniyet gerçekten de var mıydı? Aslında daha önce bahsettiğimiz gibi yapılacak yeni keşifler bunu kanıtlayabilir.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.